Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size daha önceden tanıtımını yapmış olduğum bir adet taşınabilir bir güç kaynağımız vardı. yedi yüz watt gücünde M P P T desteği olan saf sinüs, yani tam sinüs diye tabir ettiğimiz akım üreten bir güç kaynağımız vardı. Bunun daha önceden bir kutu açılımını yapmıştık ve bir genel bir detay bilgi paylaşmıştım cihazla ilgili. Bugün bir kullanım tecrübemi sizlerle paylaşacağım. Birçok cihaz bağlayacağım. Bakalım yedi yüz watt bizi kampta veya bir çadırda veya piknik alanında ne kadar bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak veya bizim bağladığımız cihazlar ne kadar enerji çekecek, ne kadar bir yükleme yapacak, bunu hep beraber görmüş olacağız. Evet, videomuz çok uzun olmasın diye hızlı bir şekilde gideceğim. Şu an cihazımızı çalıştırdık ve A C dediğimiz, şuradan gördüğünüz gibi A C dediğimiz yeri açtık. Yani bizim iki yüz yirmi volt şuradan elektrik aldığımız yeri çalıştıran, aktif hale getiren bölümümüzü çalıştırdık. Şu an bakın burada fişler takılı ama cihazlar çalışmıyor. Buna rağmen bizim sekiz wattlık bir, buradan gördüğünüz gibi bir e, güç çektiğini gösteriyor cihaz. Şimdi teker teker çalıştıracağız. Neleri çalıştıracağız? Öncelikle e, bir masaüstü bilgisayarımızı çalıştıracağız. Kasamız, ekranımız. Buradan bir tane vantilatör var. Onu çalıştıracağız. Vantilatörümüz de öyle otuz kırk wattlık basit bir vantilatör değil. Daha kuvvetli, en az yüz watt çeken bir vantilatörümüz var. Efendim bir tane laptop, laptopu çalıştıracağız. Bir tane tablet bağlayacağız. Bir tane cep telefonu şarj edeceğiz. Bunların hepsini aynı anda bağlayacağız. Bakalım cihazımız bize nasıl bir tepki verecek. Bunların hepsini aynı anda kaldıracak mı, kaldıramayacak mı? Hepsini beraber göreceğiz. Şimdi şuradaki düğmeyi açarak işlemlerimizi başlatalım. Evet, öncelikle bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Evet, bilgisayarımızı çalıştırdık. Bakın hemen ekrandan ne kadar çekim yaptığını göstermeye başladı. Bilgisayarımız açılacak. Tabii birçok şeyi aynı anda çalıştıracağımız için bakalım teker teker ne kadar bir çekim yaptığını hep beraber de görmüş olacağız. Evet, bilgisayarımız açıldı. Buradan gördüğümüz doksan yedi watt işte iniyor çıkıyor duruma göre bir sistem. Evet, vantilatörümüzü çalıştıralım. Önce düşük ayarda çalıştırdım. Birinci kademede çalıştırdım. Evet, bakın yüz yetmişlerin üzerine çıktı. yüz yetmiş, yüz on wattın üzerine çıktığı zaman cihaz burada arkasında iki tane fan var. Fanlarını çalıştırıyor kendisini soğutmak için. yüz wattın altında olduğu zaman fan çalışmıyor. Şimdi devam ediyoruz. Laptopumuzu Evet, laptopumuzu da çalıştırıyoruz. Evet. Bakıyoruz. iki yüzün üzerine çıkıyor, iniyor. Evet, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş oldu. Yani, e, şu anki kullandığımız elektrik watt gücü olarak devam ediyoruz. Şu an sadece iki yüz yirmi volt elektrik aldığımız yer bağlı. Ne bağlı? Kasamız, monitörümüz, laptopumuz ve bir de vantilatörümüz çalışıyor şu an. Evet, e, cihazlar tabii ilk çalışma esnasında biraz fazla, e, akım çeker. Sonradan rolantiye girdiğinde bakın az önce iki yüzün üzerindeyken şu an şu an nereye geldi? yüz seksenlere düştü tekrar. Evet, devam ediyoruz. Bizim burada normalde A C bölümünü açtık. Oradan görünüyor. Şimdi de D C dediğimiz, yani on iki volt olarak kullanacağımız, e, şeylere bağlayalım. Şöyle hemen birini çekeceğim. Şunları bir çekelim. Evet, D C'yi de aktif hale getirdim. Buradan gördüğünüz gibi. Önce bir adet tabletimizi bağlayacağım. Bizim burası, e, hızlı şarj ettiğimiz, e, yirmi iki buçuk watt olarak, e, şarj ettiğimiz bölüm. Hemen tabletimizi oraya bağlıyoruz. Evet, tableti bağlayınca yine iki yüzün üzerine çıktı. Şöyle ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Tablet aktif hale geldi. Evet, bir de cep telefonumuzu aynı şekilde yine buraya bağlıyoruz. Evet, cep telefonumuzu da taktık. O da şarja başladı. Yine iki yüz wattın üzerinde gösteriyor. Ee, bir de bu cihaz tabii bu tür alanlarda, e, aydınlatma olarak da kullanıldığı için şurada bizim aydınlatma düğmemiz var. E, biz şu an buna, e, herhangi bir ampul bağlayamayacağımız için kendi aydınlatması var. Arkasında yandı. Bu da bayağı güçlü, kuvvetli bir arkasında projektör tarzı bir aydınlatması var. Onu da çalıştırdık. Şu an bakın, şu an, e, tam kapasite çalışıyor. Aslında daha başka şuralardan da bağlayacak şeylerimiz olsa şu an elimizde onları da bağlayacağım. Onları da çalıştıracağını düşünüyorum. Evet, şu an, e, vantilatörümüz birinci ayarda çalışıyor. Hemen onun biraz hızını artırayım. Evet, şu an ikinci ayara geldi. Bir tane daha artırıyorum. Evet, şimdi üçüncü ayarda. Yani şu an ne gördük? iki yüz kırkları gördük. iki yüz kırkları gördük. Tekrardan kendisini rolantiye aldığında biraz daha düşüyor. Şimdi şöyle bir durum var.
Ee, iki yüz kırkları gördük. Bu performansla, yani bilgisayar, laptop, tablet, telefon, vantilatör ve aydınlatma. Bu şekilde şurada gösterdiği e, rakam bize şunu gösteriyor. Diyor ki sen bu performansla bu cihazı iki saat, e, iki buçuk saat kullanabileceksin diyor. Yani biz bu şekilde iki buçuk saate yakın biz bu cihazdan enerji sağlayabileceğiz. Yani bu da çok e, kötü bir e, zaman değil. Çünkü bu cihazlar genelde bizi e, acil durumlarda veya olağanüstü e, durumlarda bizim işimize yarayacak cihazlar. Bu kadar da aktif bir şekilde zaten bir şey bağlanacağını da çok e, düşünmüyorum aynı anda. Ama ben burada bir uç bir nokta olsun diye yaptım ve şu an buradaki görünen değer, bu cihaz yedi yüz wattlık bir cihaz olmasına rağmen gerçekten de yaklaşık iki yüz elli watt gibi bir şey kullanıyor şu an. Yani daha e, performanslı da çalışabileceğini, daha başka şeylerin de daha yüksek akım çeken cihazların da bağlanabileceğini bu şekilde cihaz bize gösteriyor. Evet arkadaşlar, e, paylaştığım bilgiyi gördünüz. Sizler de tabii ki bu kadar e, cihazı aynı anda kullanmayacaksınız ama yine de kullanabileceğinizi düşünerekten bu cihazın en azından performansını görmek adına bu kadar cihazı bağladık ve bir test etmiş olduk. Ben sonuçtan memnunum. Bakalım ne kadar bizi bu pil süresine ne kadar götürecek. İnşallah gördüğümüz kadarıyla da e, çok sıkıntı çıkartmayacak gibi görünüyor. Bakalım, yorumlarınızda sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.